Selamlar. Bu videoda Sea of Thieves'e dördüncü sezon ile birlikte eklenen Sunken Curse'ü yani Batık Keder Laneti'ni nasıl alabileceğinizi anlattım. Bu laneti almak için öncelikle mabetlerde bulunan otuz journal'ın hepsini okumanız gerekli. Bu journal'ları okuduktan sonra laneti elde etmenizi sağlayacak görevin kilidini açabiliyorsunuz. Bu görev bahsettiğim şekilde ikiye ayrıldığı için videoyu da ikiye ayırdım. Journal'ların yerini öğrenmek için videonun ilk kısmını, görevin nasıl yapıldığını ve mantığını kavramak için ise ikinci kısmı video bölümlerinden bularak izleyebilirsiniz. otuz journal'ı okumak için altı farklı mabede girmeniz gerekli. Hepsini tek bir videoya sığdırmak istediğimden bu journal'ları çok detaylı göstermedim. Şimdiden hatırlatmasını yapayım. Video hoşunuza giderse beğenmeyi ve yeni videolardan haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Şimdi videoya geçelim. İyi seyirler. İlk journal'ımız burada. Direkt sudan aşağıya atlayınca buradaki aynen ammo chest'in yanında okuyalım abi ilkini.
Ama chest okuyalım abi. Lazım bu commendation'da.
Tamam, geriye dört tane kaldı. Şimdi Siren'ları da öldürdükten sonra ikinci olarak burada bir küçük yer var. Buraya geliyorsunuz. Bu lever'ı açacağız. Burada da bir tane daha journal var. Bu da diğer journal'ımız, ikinci journal. Şalteri indirdiğimiz yerin yanında. Büyük olan mağaraya girerken hemen burada bir journal var. Üçüncü journal. Onu da buradan okuyabilirsiniz. Üçüncü journal da hemen bu mağaranın girişinde. Bu journal'ların hepsini açmak için tabii ki görevi devam ettirmeniz lazım. Yoksa bunları göremezsiniz. Kapılar açıldıktan sonra ortaya çıkıyorlar. Siren'ları da kestik. Burada bir kapı daha açıldı. Şimdi bu kapıya doğru gidiyorum. Burada da dördüncü journal var. Şu mağaradan içeri girdiğiniz gibi karşınızda dördüncü journal duruyor. Dördüncü fısıldayan veba. Beşinci journal'da hemen bu yerin yanında. Onu da hemen buradan okuyabilirsiniz. Beşinci ve son journal. Onu da okuduk ve şu anda resif mezarı için olanların hepsini tamamladık. İlk girdiğiniz yerde böyle bir iskelet yatıyor hemen aşağıda. Elinde bir kitap tutuyor. Bu ilk journal'ımız. Evet, ilk journal'ı direkt böyle girer girmez okuduk. Sonra buradan devam ediyoruz. Şuradan arkadaşlar karşıya atlıyorsunuz. Atladığınızda bu geldiğiniz yerde bir kayık var. Batık bir kayık. Bunun içinde ikinci journal var. Hemen onu da okuyalım. Böyle direkten yukarı doğru geliyorsunuz. Ve bu direkten yukarı doğru çıktığınızda hemen burada kayaların arkasında üçüncü journal var. Onu da hemen okuyalım. Buradan karşıya geçtiğinizde bu mermaid'in hemen altında dördüncü journal var. Bunu da hemen okuyalım. Buradaki mabette bu arada journal'lar birbirine çok yakın. Yani hızlı hızlı journal'ları okuyabiliyorsunuz. Dördüncü de şu anda okuduk. Geriye bir tane kaldı. Şurada tam geçiş yerinin altında beşinci journal da burada duruyor. Onu da okuduğumuzda bütün journal'ları tamamlamış oluyoruz. Şu anda bu mabet içinde bütün journal'ları tamamladık. Buraya da fulllemiş olduk. Buraya geliyorsunuz. Hemen geminin altından buraya girdim. Burada bir ammo chest var. Onun hemen yanında da ilk journal'ımız var. Onu buradan hemen okuyalım. İkinci journal için bu geminin hizasında aşağıya doğru inmeniz lazım. Orada hemen aşağıya doğru iniyorsunuz. Şu kayayı geçtiğimizde Üzerimizde bir parmaklık olacak. O da böyle gizli bir yerde biraz. Burayı da açacağız şimdi. Kapıyı açtık. Böyle farklı bir odaya geliyorsunuz. Yine burada hazineler olabilir. Onları alabilirsiniz. Buradan ikinci journal'da okuyalım. Arkadaşlar hemen aşağıya doğru indiğinizde böyle bir gemi batığı daha var. Bu gemi batığının yanında açılabilen bir yer var. Burayı açtığınızda içeri doğru girdiğinizde hemen sol tarafınızda üçüncü journal'da duruyor. Onu da buradan okuyabilirsiniz. Dördüncü journal'da az önce bulunduğumuz yerden, yani şu girdiğimiz yerden az daha aşağı iniyoruz. Hemen onun bir alt tarafında şöyle gemi batığının üzerinde bir mercanın üstünde duruyor. O da burada, hemen onu da okuyalım. Beşinci ve son journal'da az önce bulunduğumuz gemi batığından da aşağıya doğru indim. Yani buranın en altına indim yani. İnebildiğiniz kadar aşağıya iniyorsunuz. En alta indiğinizde şöyle köşede parlayan bir mercan var. O mercanın hemen yanında beşinci journal'da duruyor. Onu da okuduğumuzda tamamlamış olacağız. Sudan çıktığınız yerde sağa doğru devam ettiğinizde bu tarafta ilk journal'ı buluyoruz. Makara sistemi kullanıp yukarı geldiğinizde bu mağaradan içeri giriyorsunuz ve bu tarafta solda hemen ikinci journal'da duruyor. Şu an gördüğünüz bölümde bu kısma geldiğinizde buradan yukarıya doğru çıkıyorsunuz ve çıktığınızda burada sol tarafta üçüncü journal var. Bunu da okuyoruz. Şöyle biraz daha etrafını göstereyim çünkü biraz karışık bir yerde. Buraya gelip iskeletleri kestikten sonra bu şekilde karşıya atlamanız lazım. Bu tarafa geliyorsunuz ve burada bir gemi batığı var. Gemi batığının en altında dördüncü journal'da duruyor. Bunları çevire çevire en üst kata çıkıyorsunuz. En üst kata geldiğinizde buradaki gemi batığının içerisinde son journal'ı okuyabilirsiniz. Hemen o da burada duruyor. Buradan aşağıya doğru indiğinizde şurada ilk journal bizi karşılıyor. Bunu okuyoruz. Burada ilerlediğimizde girdiğimiz yerin hemen altında burada zaten hazineler falan da var. İkinci journal da burada duruyor. Bu geldiğimiz yerden de ortaya çıkmayacağız. Buradan köşeden devam edeceğiz. İleriye doğru sağa dönüyoruz. Ve burada üçüncü journal da duruyor. Bunu da okuyalım. Buraya geldiğinizde böyle karşıya geçiyorsunuz. Oradan bir daha karşıya atlıyorsunuz. Buradan da gelip dördüncü journal'ı okuyabilirsiniz. O da hemen burada duruyor. Bu görevin sonuna geldiğinizde hemen ana loot'un bir arkasında beşinci ve son journal var. Onu da okuyalım. Şu anda bunu da okuyarak buradaki beş journal'ı da tamamlamış olduk. Yukarıdan aşağıya doğru indiğinizde burada ilk journal'ımız var. Bunu okuyarak başlayalım. Buradan aşağıya doğru atladığımızda hemen masanın üzerinde bir journal var. İkinci journal'da buradan okuyabilirsiniz. Basınç plakalarını açtıktan sonra buradan açılan kapıdan içeriye girdiğinizde bir journal daha var. O da buradaki fıçının üzerinde duruyor. Onu da okuyalım. İkinci açılan kapıdan içeri doğru girdiğimizde burada olan kolonların bacağında bir tane daha journal var. Bu yeni girdiğimiz yerden içeriye geldiğimizde karşıya geçeceğiz. Hemen şu tarafta beşinci ve son journalımız da duruyor. Bunu da okuyarak tüm journalları tamamlamış oluyoruz. Şu anda bu artık otuzuncu journal. Heyecan yaptım okurken. Bunu da okuduk ve şu anda büyük ihtimal bir sürü başarım gelecek bize.
Evet. Şu an antik gözyaşı mabedinin gizemi geldi. Bir şey daha gelecek mi onu bekliyorum.
Gelmez.
Batı Krallıklar gizemleri. Bu da geldi. Bu şu anda tüm journalları okuyunca gelen bir commendation'dı. Aşağıda gördüğünüz gibi zaten şu an bir tane daha bildirim geldi. Orada da Larine'ye gitmemiz söylendi. Larine'ye gidip bunu tamamlayacağız. Onun görevini yaptıktan sonra Curse artık gelecek.
Bir sporcu olarak en son ne zaman salata yedin? Ama böyle öğün olarak salata.
Bu akşam salata yedim ama şey diyor, öğün olarak değil öyle. Öğün olarak salata hayatımda yemedim.
<sighs>
Evet. Hayatımda hiç öğün olarak bir salatayla doymadım yani.
Salatayla doymadı, doymasam bile. Koca tabak salata en son ne zaman yedin? Yani böyle yemeğin yanında değil de. Yani yemeğin yanında bile olsa harbi büyük böyle çok.
Abi ben öyle salata yemem ya. Şimdi geçişe bakar mısın? Şeyden, salatadan Sea of Thieves Curse muhabbetine geçeceğiz.
Zaten yani unut o, o, o muhabbet yaşanmadı, unut onu.
Arkadaşlar şu anda otuz journal'da okuduk ve bir outpost'a geldik. Bu outpost'un önemi yok. Hangi outpost'a gelirseniz gelin bu görevi alabiliyorsunuz. Outpost'ta Larina'nın yanına geliyorsunuz. Larina ile konuşuyorsunuz. Envanterine girdiğinizde yukarıda Dublin olan kısma gelmeniz lazım. Burada bizde önceden kapalı olan bir görev vardı. Batık Krallık Efsanesi. Bu şu an sizde İngilizce ise tam olarak İngilizcesi aklımda değil ama büyük ihtimal Sunken Kingdom Legend o tarz bir şey herhalde. Neyse, bu görevi alamıyorduk ve şu anda otuz tane journal okuduk. Artık alabiliyoruz. Bunu almamız lazım. Bunu şu anda alacağız. Zaten altında da açıklama olarak yazıyor. Batık Krallık Gizemleri takdirnamesi gerektirir diye. Ve gidip şu anda normal bir görev oylar gibi oylayacağız. Bu arada yanımda yine Murat var. Şu an video parça parça olduğu için Murat videonun bir kısmında var, bir kısmında yok. Biraz öyle değişik bir video oluyor. Ama şu an burada olması önemli bilgi mi? Değil. Hiçbir işimize yaramayacak bu bilgi.
Evet, sizin için küçük ama benim için çok büyük.
<laughs> Benden beleşe getirdin abi. Ben elli doubloon verdim.
Her
Gel abi oyunu ver buradan. Bu altın bulucu yine Tall Tale'lardan aşina olduğumuz şekilde quest envanterimize geliyor. Buradan bunu elinize alıyorsunuz ve gösterdiği yere doğru gidiyorsunuz. Şu anda biz yavaştan bir gidelim. Gemide çıplak kalmasın. Murat abi, sen aktif bir Sea of Thieves oyuncusu olarak bize bilmediğimiz bir tane set takar mısın?
bilmediğimiz. Set, set mi olsun random mu peki?
Bilmediğimiz, evet. Yap bakalım bir şeyler ne çıkarsa. Ne bu abi, ne taktın şu anda?
Hepsi farklı abi.
Aristokrat var. Aristokrat'ı en son kullandığımızda Onur vardı videoda abi. Onur şu an hayatta var mı onu bile bilmiyoruz yani.
Yani evet, yok abi.
Neyse. <laughs> Altın bulucuya bakalım şu an ne tarafa? Bu tarafa doğru gideceğiz. Verelim yelkeni. Buraya da mı oturuluyor? Aga be.
Ya,
Oğlum çok efkarlı bir animasyon ya.
ha, evet, ulan
Ya cidden hiçbir yerde mutlu bir şey yok yani. Nerede yaparsan yap bir efkara sokuyor seni. Saçma sapan bir şeyi var.
şeyde,
Hüzün, hüzün var yani karakterde böyle.
sana mükemmel bir bilgi vereyim mi?
Buyur abi.
Şeyler var ya, gömüyoruz e, hazineleri.
Evet abi.
Gunpowder gömünce tuzak oluyor.
Nasıl ya? Üzerine basınca patlıyor mu?
Gunpowder gömdüğünde keşke basınca olsa. Adam orayı ç- kazdığında kazmaya başladığı an patlamaya, yanmaya başlıyor fitili. Kaçma süresi var. Bir beş saniyede falan kaçar adam ama algılayamaz sonra ne olduğunu, böyle söndürmeye falan <laughs> çalışınca ölür yani, patlıyor.
İlk kez senden duydum.
Şey yapacağız ya. Aklıma direkt fikir geldi abi. Çekeceğiz videoyu. Şey videosu. İşte mayın tarlası videosu. Atıyorum yüz tane şey
on tane şey yapıyorsun. Gunpowder'a denk gelirsen yanıyorsun. Öyle mi?
İşte yüz tane gömeceğiz. Yani yüz çok da işte yirmi tane gömdük diyelim. onu gunpowder, beşi işte dandik böyle chest, beşi orta chest, bir tane işte dördü orta chest, bir tanesi çok güzel bir chest olacak böyle. Onu bulan falan. Şey, herkesin yanma şeyi var işte. Bir hakkı ya da bir.
Ya chestlere puan veririz. Hangi chest en fazla puansa mesela en fazla puan toplayan kazanır. Gunpowder'da eksi on puan falan gibi bir şey olur yani.
Aynen.
Bu arada seninle konuşurken ben şu an hazineyi buldum. Arkadaşlar tam üzerine geldiğinizde böyle pusula sapıtıyor. Kendi kendine dönmeye başlıyor. Bu üzerine geldiğinizi belli eder. Böyle olduğunda elinize küreği alıp kazmanız lazım. İskeletler mi çıktı? Ocean Crawlers mı çıktı? Bir tane daha vurayım, ondan sonra vursunlar bana. Oh, bir şeyler oluyor. Tamam.
Ne abi, gömüyor muyuz yani?
Yarım, yarıda kalmış bir işimiz vardı. O arkadaşı alalım.
Abi.
Şimdi chest'i aldık. Chest bu. Yasaklı mercan sandığı diye geçiyor. Açmak için üç anahtar gerekiyor dedi. Şu anda bunu yaptık. Bunu yapınca gördüğünüz gibi bir tane daha yeni not eklendi. Burada kısaca diyor ki tekrardan pusulayı takip et. Elimize tekrardan pusulayı alıyoruz. Evet, bu da başka bir adada. Şimdi chest'i alıp da başka bir adaya gideceğiz. Diğeri burada. Onu da kazalım. Değilmiş.
Hani abi? Solucan mı abi diğer chest'te?
Bekle bakalım. Solucan abi diğeri. Ha, burasıymış. Bir, bir adım gerisi. Burası. Notlar da burada geldi.
Ah, çaldım.
Lan. Neyse kaç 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 kaç. Bunları boş ver, sal kaçalım.
Ne oldu oğlum, bir an yemyeşil oldu ekran.
Ya şu elektrikli olanı kesmek çok sıkıntı ya. dört numara olan ve beş numara olan yeni geldi diye tahmin ediyorum. Bakalım bir içeriklerine. Evet, bu yeni gelmiş. Sandığı açma falan diyor. Görev hakkında bir şey yok burada. Bir de en alttakine bakalım. Açlık mabedini arıyor. Şu anda sıradaki hedef açlık mabedi. Oraya gitmemiz lazım. Arkadaşlar şu anda bize söylediği mabede geldik. Açlık mabedi burası. Bu görevde checkpoint olmadığı için chest'i de yanımıza alacağız. Garanti olsun, yanımızda bulunsun. Arkadaşlar burayı normal bir şekilde çözeceğiz bu arada. O yüzden buraları bol bol kesebilirim. Yani nasıl çözdüğümüzü tam anlamayabilirsiniz. Onun yerine gidip de şu anda sağ üstteki karta koyduğum mabetler ve çözümleri videosunu izleyebilirsiniz. O videoda bütün mabetlerin detaylı çözümü mevcut. Tırmanacağız burayı. Bu arada sağ sola kapı görürsen haber et de. Şuna lan. Ah! Madalyon. Oğlum yanlışlıkla gördüm. Almamız gereken şey buradaydı. Bir dakika. Şu an yanlışlıkla gördüm harbiden.
Aa,
Arkadaşlar ilkini şu anda bulduk. Burada. Altın stokçuları madalyonu diye. Bu normal görevde çıkmıyor. Sadece bu özel görevi yaparken geliyor bu. Bizim girdiğimiz, yani bize verdiği mabet de buradaydı. Normal bir şekilde mabet videosunda olduğu gibi burayı çözüyorduk ve karşımıza bu şekilde çıktı. Tamamen random bir şekilde bulduk. İyi, Allah'tan fark ettik ya. Yoksa bunu fark etmesek bayağı bir süre bizi zorlardı bu. Bunun devamı da var. Bunu bir yere takacağız. Oradan çıkan anahtarı alacağız. Madalyonu rastgele bir şekilde bulduk. Kapıyı da şu anda buradan bulduk. Buraya madalyonu koyuyoruz.
Ve kapı açılıyor. Bunun içinden de ihtiyacımız olan anahtar çıkacak. Onu alalım. Ve bunu sandığa takıyoruz. R ile taktım. İlkini taktık. Bunun dışında iki tane de anahtar takmamız lazım. Yeni bir bilmece verdi. Bu da bize bir sonraki adayı gösterecek. Okyanus Serveti Mabedi. Buraya gideceğiz. Ve yine aynı tarzda bu görevi yapacağız. İkinci anahtarı bulacağız. Sonra bir tane daha verecek. Onunla üçüncüyü bulacağız. Üçüncüyle birlikte açacağız. Bu kısımları size hiç göstermiyorum. Direkt sadece anahtarları taktığımız kısımları koyacağım. Siz oradan izlemeye devam edeceksiniz. Biz de şu anda bunu aramaya devam edeceğiz. İkinci madalyonu da buradaki kapıya takacağız. İkinci kapı da burada. Madalyonu da takıyoruz. Yani buranın en üstündeymiş. İçinden ikinci anahtar da çıktı. İkinci anahtarı da takıyoruz. Ve geriye bir tane anahtar kaldı. Az önce içeriden aldığımız not da yedi numaralı olan bu olması lazım. Aynen Antik Gözyaşı Mabedi. Sıradaki hedefimiz Antik Gözyaşı Mabedi. Biz şu anda oraya gideceğiz ve orada da madalyonu bulup son aşamayı da tamamlamış olacağız.
Vito'nun şeyini Onedio'ya koymuşlar aga.
Ha, biliyorum biliyorum gördüm onu. Onu şey sabah da atmıştı.
Gördün mü? O sensin değil mi Gökhan?
Benim ben evet.
Gökhan evin dışında altı kişi var.
Onu var ya paylaş elli tane sayfa paylaştı onu şey bugüne kadar.
Gökhan şeyde.
Instagram'da keşfette geziyorduk. Keşfette karşımıza çıktı bir ara o. En girdiğim yerde direkt madalyonu bulduğum yerin yanındaymış ya. Arkadaşlar siz uğraşmayın diye göstereyim.
Top be.
Siz uğraşmayın diye göstereyim. Burada direkt madalyonu bulduktan sonra görev devam ettirmenize gerek yok. Buradan direkt açıyorsunuz. Bu da son anahtardı.
Güzel çok güzel çok güzel.
Aldım anahtarı. Mermaid'e atlayıp geliyorum abi. Al beni Murat. Evet, son anahtarı da takıyoruz. Açtık. Gizemli antik anahtar diye bir şey çıktı içinden. O garip bir şeymiş lan bu. Bir yazıda antik gözyaşı mabedinde gizli odanın içinde onun laneti bekliyor yazıyormuş. Arkadaşlar tekrardan bu eşyayı aldım. Tekrardan şimdi suya dalıyorum. Antik gözyaşı mabedine gitmemizi istedi. Üzerinde öyle yazıyor. Bu farklı bir yerde olabilir sizde. Bakalım nerenin kapısını açacak bilmiyorum. Deneyeceğiz. Arkadaşlar direkt indim buraya ve burada buna özel bir yer yapmışlar. Şu an bunu alamıyorum. Ha, tamam aldım. Buna özel bir yer var. Hemen buraya bunu koyuyorum. O eşya büyüdü şu anda. Küçük bir şeydi. Kocaman oldu. İlginç. Ve kapı açıldı. Bunun içerisine girdiğimizde oku dalgaları altındaki savaş diye yeni bir journal var burada. Bunu da okuyalım. Bu seyir defteri uyarıyı yazan alime ait gibi duruyor. İkinci bölüm falan var. Oo, bayağı uzun galiba. Üçüncü bölüm falan varsa hiç okumayalım. Evet varmış. Biz bunları böyle yapalım. Geçelim. Okumak isteyen şu an hızlı hızlı videodan durdurup da okuyabilir. Toplam beş bölüm vardı galiba. Bunu okuduk. Kapı kapandı. Bir şeyler oldu. Yolculuk tamamlandı ve görev bitti şu anda. Burada bir iskelet yatıyor böyle. Garip bir oda bu arada. İçeride de kaldık. Batı Kral Laneti diye yeni bir takdirname de açıldı. Batı Keder Laneti ile de ödüllendirildik. Bu da almaya çalıştığımız curse yani lanetti arkadaşlar. Görevin başından beri bunun için uğraştık. Birazdan şimdi yukarıya çıktığımda bunu bir inceleriz. Lanetler en sağdaydı galiba. Aynen. Burada lanetler diye bir kısım var ama yok.
Bende var. Bak.
Lan bende neden yok?
Gelmiş mesela. Kapat aç.
Lanetlere geldik. Evet gelmiş.
Eğer sizlere benimki gibi gelmediyse arkadaşlar çık gir yaparak düzeltebilirsiniz. Gelin bakalım. Şöyle bir dışarıda karanlıkta kendimize bakalım. Bu şekilde.
Oğlum senin üstünde şey var mı?
Evet, kıyafet var, kıyafeti çıkartırız şimdi.
Al ben de
Kıyafet varken de böyle duruyor arkadaşlar. Murat abi de şu an yokmuş. Murat abiden inceleyelim. Gördüğünüz gibi böyle bir curse arkadaşlar.
sırt vereyim.
Lanet yani. Tek yapmanız gereken journal okumak ve en sonunda bu görevi yapmak. Tamamen basit bir şekilde yapıyorsunuz. Sırt ver abi. Helal abime.
Bir kanat verdim sana.
Kanatlar güzel. Bir de önden bakalım. Var mı önden de bir hareketin?
Şöyle bir karın kası sıkar gibi.
Hop.
Aa, hadi bakayım ha.
Yok abi, senin bir diyete ihtiyacın var. Olmadı sende.
Abi karın kası kalmamış bir de.
Bir deri bir kemiksin ama yok, gözükmüyor yine de. Oo. Oo. <laughs> Aa, burada ışığı kapatınca daha güzel oldu. Ben bir saat ışıkta gösteriyordum ama tam tersi ışıksız göstermek lazımmış. Şöyle arkadaşlar bir gösterelim Murat abiye. Modelimiz. Şu an zaten üzerinde curse shoot sudaki renkle aynı bildiğin. Evet, Murat abinin üzerine detaylı olarak inceledik curse'ü. Zaten siz şu anda thumbnail'dan büyük ihtimal daha da detaylı olarak görmüşsünüzdür. Ben orası için güzel bir görüntü yakalamışımdır. Neyse, bu videoyu daha da uzatmayalım. Videoyu bu kısmına kadar izlediyseniz çok teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, aklınıza herhangi bir şey takıldıysa yorumlarda belirtmeyi, kanalda yeniyseniz ve kanalda tarzını sevdiyseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.